Merhaba arkadaşlar, ben Cantaş. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Emre ile Glass of Milk, yani bir bardak süt Ahmet var. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ahmet. Sana ayrıca hoş geldin demek mi gerekiyor? Ahmet yok hala. Ahmet.
Ahmet.
Emre arkandayım. Da abi yine lag oldu.
Ar- Lag var o. Baştayken lag oluyor. Ondan sonra şey oluyor. Neredesiniz abi?
Yine aynı.
Ben
Ben sandığın yanına gittim, şu an ortalarda geziniyorum.
ben Ahmet'i gördüm.
Dur ben cana bakıyorum.
Ben şu an Ahmet'in
Ha.
Ben canı gördüm de ben şu an
yanındayım.
Tamam.
geziyorum valla. Sandıkları falan açıp bakıyorum neredeyse.
Aynen ben. Can şu an ben senin önündeyim.
Tamam.
Aynen. Ben de hatta canı dövüyorum.
Gelin abi. Benim buraya gelin.
Abi lag var, nasıl gelelim?
Bence bak.
Devinmiyor.
Bence Ahmet
Adamlar devinmiyor.
Tamam hadi benim buraya gelin.
Ahmet'in arkasından gidelim abi.
Abi gidelim de ben görünmüyorum. Kim var kim yok. Tankın orada geziyorum ben bildiğin.
Benim buraya gelin. Benim buraya.
Lag geçerse gelelim.
Hayır, Ahmet'in arkasından gidelim. Ormanlığa kaçalım.
Benim buraya geldiniz mi?
Hayır.
Evet.
Bak benim şeye yapıştırın şuraya. Tünel var. Gördünüz mü benim burada arkada?
Dur bakayım bari.
Sandık var.
Ben? Ha şu şey.
Küçük bir tane sandık var yerde.
Bakayım, evet.
Oğlum yine lag var ya.
O tarafta gidelim.
Çok kötü lag var.
Aynen. Şu an ben geziniyorum.
Ha şu an düzeldi. Tamam Can, görüyoruz seni.
Ha güzeldi. Galiba.
Aynen.
Ahmet.
Oğlum ne oluyor?
Oha başladı.
Gelin gelin. Şş, benim benim buraya gelin.
Koş koş.
Geldiniz mi? Emre gel.
Geliyorum. Geldim.
Lag var ya, gelemiyorum.
Gelin gelin gelin. Gelin abi. Tamam aldım ben burayı. Gidin abi.
Yardırıyor.
Yardırın.
Lak.
Peş.
Aha şimdi çok yok. Ahmet.
Kılıç mılıç alın bak. Önümüzdeki adamlarda kılıç var.
Artık kılıç aldım ben.
Şuradan gidelim şuradan. Dön dön dön.
Tamam buradan gidelim. Ahmet peşindeyiz.
Abi benim peşimde olacak. Peşimde olacak.
Ahmet arkamdayız.
Arkandayız Ahmet.
Ahmet arkam.
Abi arkamda olacaksın. Yerimde olacaksın. Bir dakika.
Hemen kılıç.
Oo.
Ee, buran ne abi?
Ölen ölene valla.
Abi bura var ya. Kesin yok. Abi şu içeri falan bir bakalım da.
Hop.
Oğlum burada
Ben şuradan yukarı çıkayım bir.
Lan, lan kapıyı açın kapıyı.
hiçbir şey yok. Tamam. Hemen kapıyı açalım. Hadi.
Tamam ben açtım. Abi gidelim de şey yani.
Oo, oo. Çok güzel şeyler buldum.
Ben hiçbir şey bulamadım.
Aynen ben de öyle.
Nerede yemek var onu buluyorum ben de.
Şunu şuraya şöyle koyalım.
Yemeğiniz var mı yemeğiniz?
Var var.
Bende var yemek.
Abi beni görüyorsunuz mu?
Abi iyi.
Bak bak karşıdayım.
Gördük gördük.
Gördük.
Can ne yaptın sen oğlum öyle kendine?
Yaparım ben.
Yaparım bilirim.
Adam kaseye yemiş buraya atmış bak. Utanmaz, çöpe at.
Yok mu var?
Utanmaz Ahmet.
Minecraft Belediyesi'nde.
Tansam, tansam Minecraft oynamazdım.
Bir bardak süt Ahmet.
Aa sandık var.
Aa,
Biri birisine mi?
He çabuk çabuk hadi hadi. Yemek memek yiyin bak, canımız canım bu şeyde serverde çok can gidiyor abi ya. Yemek yemeyince.
Aynen.
Oğlum ben bir tane bile, ben dört beş tane sandık açtım, başka açamadım ya.
hadi gidelim. Ben iki tane falan anca.
Hepsini Ahmet açıyor zaten.
<laughs> Yo öyle bir şey yapmıyorum.
Abi ben şu yukarıya çıktım. Şş, gençler durun durun, gelin yukarıya çıkın gelin.
Neredesin bir dakika?
Şu orta şeyin yukarısına çıktım.
Merdivenlerden.
Oo burada çok şey var.
Merdivenlerden mi çıktı?
He he merdivenlerden çıktım oraya.
Aa.
Siz çıkın oraya. R- radyo istasyonu değil mi orası?
Var.
Ahmet şey atayım mı sana?
Ney?
Aa.
Gel Ahmet, neredesin?
Birim.
Ahmet neredesin?
Buradayım gel.
Hani? Hani?
Oğlum görmüyor musun?
Görmüyorum, hani neredesin oğlum?
Ne demek görmüyorsun? Karşındaki binadayım.
Hani oğlum ya, gel şuraya.
Oğlum yolun üstüne bak. Ev var ya karşıda bir tane küçük bir ev. Hatta bayağı büyük bir ev.
Ha.
Hani oğlum?
Oradayım. Laboratuvar görünümlü bir ev. Oğlum ismimi mi görmüyorsun?
Geleceğim.
Görmüyorum abi, gören körüm. Ya kap kapıyı yüzüme kapatıyor ya, terbiyesiz ya.
Terbiyesiz kız.
Ya yine kapandı. Abi ben buraya giremiyorum. Ya ben buraya giremiyorum oğlum ya. Şş, açın birinin şunu. Girdim.
Emre açalım şunu.
Girdim. Tamam. Gelin. Neredesiniz?
Çık çık bomboş.
Oo.
Ver bak. Vay.
Ahmet yay var mı?
Abi kılıcı olan var mı? Atsın bana. Kılıç yok bende.
Ahmet yay var mı sen?
Var gel. Gel gel.
At bana kılıç.
Senin kılıcın, senin de yayın. <laughs>
Eyvallah.
Hadi abi gidelim hemen.
Hepinizin zaten şeyini ben karşılıyorum. <laughs> Oğlum burası havaalanı mı? Sanırım öyle.
Havaalanı burası. Şuna bak.
Abi karşıda adam var. Gelin dalalım mı?
F on altı. Dalalım hadi çabuk.
Gel tamam.
Ama dur bunlar takım bak. İki kişi de. Dur bırak bırak adam bırak.
Biz üç kişi.
Adam bırak adam bırak.
Biz üç.
Gel gel gel. Şuna şuna hemen hemen. Şuna şuna şuna. Şş, gelin lan gelin gelin.
Ah, ayrıldılar bak, şunu öldürelim. Gel Ahmet.
Ölecek ölecek. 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 Öldü. Aldım adamı.
Helal.
Oğlum bir dakika bekleyin. Beni lag yaptı. Bekleyin.
Oo. Benim şeyler gitti.
Bekle.
Elimdeki eşyalar gitti oğlum.
Nasıl gitti?
Ben şu an altta hani gösterir ya.
Altın kılıç, tahta kılıç. Altın kılıç da tahta kılıç aynı ya. Özel, güç aynı gücü vuruyor.
Oğlum şuradan gidelim. Gelin yukarıdaki uçağa çıkalım. Kesin vardır orada diyelim ki. Baksana adamlar parkur yapmış.
Var ya şu an, şu an elimde ne olduğunu bilmiyorum.
Neredesiniz abi? Ya, çıkın abi yukarıya.
Ya!
Sakin.
Neden bu parkurlar yapamıyorum? Neden? Neden?
Allah.
Ya abi.
Gelin bir dakika, niye uğraşıyorum da? Ben niye uğraşıyorum?
Abi boş verin ya. Ne oldu?
Bir dakika bir dakika ben çıkıp geleyim mi oraya? Ender incisi var bende.
Çık bakalım.
Ha, düştüm.
Ama canım az. Bir dakika bekleyin de canım da olsun. Gidersem direkt ölürüm.
Oğlum yemeği olan var mı?
Bizimle ne var?
Ya gelin oğlum şurayla uğraşmayın. Gelin. Şş. Gelin gelin.
Bekle. Bir sandık.
Aşağı iniyorum bak ben. Oo büyük sandık var. Hiçbir şey yok. Oo kurabiye murabiye.
Aa, sesler yenilendi.
Chestler mi?
Yo, yenilenmemiş.
Sandığı yan... Sandığı ya...
Yenilenmiş yenilenmiş chestler.
Sandığı yanlışlıkla açtım ben farklı değil.
E ben de yenilenmemiş.
Tamam çubuk mubuk şunları şuraya koyalım.
O şurada bir sürü sandık sağ tarafta, gelin bak.
Tamam Emre hemen gelelim.
Abi siz neredesiniz? Gelin. Ben tank mı ne var oradayım. Gel gel Şükrü.
Tamam ben de oradayım.
Tankın içinde sandık olabilir bak. Tank mıdır nedir işte.
Neredesiniz?
Vardır orada, iyi bakın.
Neredesiniz? Kayboldum.
Tankın oradayız biz. Gördün mü bizi?
Ha, gördüm, tankı gördüm. Burada sandık var.
Oo sürüyorum. Onun. Bir
Hadi gelin çıkın şuradan.
Ya.
dakika bekle de çıkalım.
Şu köp köp köprüden mi geçelim bakalım. Son sekiz kişi abi. Gelin buraya. Sahil yolundan yap yapıştıralım.
Abi eşyaları göremiyorum ya.
Şş, Emre gel. Dur Ahmet, dur Ahmet. Ahmet dur dur lan Ahmet.
Lan duruyorum ya.
Dur Emre gel. Emre gel sana şunları atayım al. Attım bak.
Var bende var. Zırh var.
Pan- pantolon attım. Demir pantolon.
Wow, eyvallah. Demir pantolon da var.
Tamam o zaman hadi gidelim. Ulan Ahmet hepimizden iyi oldun ha.
Allah.
Ne alaka? Ne alaka?
Ahmet'in göreyim ben. altmış F P S'te veriyor abi.
O benim kalbim çok az. Bir saniye bekle, ben bir yemek yiyeyim.
Bekleyin oğlum adam yemek yesin.
Kaç F P S? doksan beş. Buralar hiç dokunulmamış ya.
Oğlum chestler refillendi. Dokunulmamış değil.
Ok.
Yenilendi yani. Ok falan var mı sende Ahmet?
Bekle nedir?
Ok mok yok. Daha sandıkta ne var ne yok alın bak.
Aha ok buldum. Oo diamond buldum.
Ka kaçlı adam?
Şş, diamond buldum. Bir tane
Diamond
Kaç tane?
daha.
bulduysan bir, bir tane daha bul da.
Bende çubuk var.
Bir tane daha bulursam.
Ortadaki gemiye bak Şükrü. Vardır belki bir şey.
Diamond olan var mı? Atsın bana. Bir tane de e, şey bulalım.
Yok.
Neydi onun ismi? Çalışma masası bulalım.
<clears throat> Aynen.
Allah.
İyi iş görür.
Oğlum şimdi nasıl nasıl çıkacağız buraya?
Abi karşıda bir tane gemi var bak. Gidelim mi oraya? Ben gidiyorum.
Nereye?
Görmüyorsunuz mu? Yine.
Dur oğlum bir dakika bir dakika şuraya bir bakayım ben. Aha burada chest var. Altın var abi ya, bir de Ender incisi var.
Abi karşıda bak büyük bir yer var. Gördünüz mü?
Oğlum siz siz neredesiniz? Ha dur Emre bekle beni Emre.
Tamam. Bir saniye.
Oğlum sen nereye gidiyorsun Şükrü?
Emre neredesin? Oradasın, tamam.
Oğlum siz neredesiniz?
Öyle yap.
Tamam Emre, ilerle Emre, ilerle.
Ya Can gördün mü beni?
Gidiyoruz.
Bak bak gel gel.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Şu karşıdaki şeye gidelim. Yat gibi şey olan ya artık gemiye.
Artistiniz kim lan he? <laughs> Hepinizin önüne geçtim.
Emin misin?
En- Ender gözümü attım lan.
Sen buraya sandık koyar.
Ben mi?
Diamond var mı abi?
Yok.
Diamond olsa vereceğim de yok işte.
Bir de çalışma masası bulun abi.
Gözüküyor.
Çalışma masası ortada vardı sanki.
Oraya gidelim abi bence şimdi, şimdiden. Aça aça gideriz sandıkları.
Abi açlığımı, kalbimi, elimde ne eşya var hiç görmüyorum şu an.
Anam anam anam. Canım çok az, canım çok az. Dur dur. Hemen çık çık abi oraya hemen. Çıkın ben şunları bir yiyeyim şurada. Öldürüvereyim şunları. Yemekleri öldürüvereyim.
Abi bak aşağıda şey var. Ee,
Aa düştüm.
anladın sen. Aşağıda bak e, şey var.
Dur oğlum ekmek yiyorum bir dakika.
Hani çubuk var. Çubuk var çubuk.
Düştüm ya.
Aşağıdan al.
Çubuk. Çubuk bende de var.
Oo burada iki tane sandık var, çubuk aldım ha.
Abi burada hiçbir şey yok. Gidelim. Bak karşıya gidelim.
Yukarı baktınız mı sağ? Bak. Adam inciyi attı. Vay ya.
Oha adam nasıl attı oraya Ender gözünü görüyor musun?
<laughs>
Son yedi kişi abi. üç üç biziz, dört dördü onlar.
Açlıktan öleceğim.
Abi üçümüzden biri
Abi burada chest var.
birinci olmazsa
Hoş.
Yani.
nasıl chest var?
Abi elmas lazım mı?
Lazım. Ver.
Değil ya elmas diye.
Ne kadar lazım? Üç tane var. Yeter mi?
Nasıl üç tane var?
Dört oldu.
Ver ver iki, bir tane ver bana. Neredesin?
Beş oldu.
Bu havada iskeletler ne lan?
Neredesin oğlum?
Altı oldu. Altı tane.
Neredesin Ahmet?
Ben buradayım. Uçtuğum yerdeyim. Karşıda kale gibi bir yer var ya.
Gel gel. Dur dur dur. Durun beni bekleyin.
Neredesin lan? Bu kim?
Heh. Benim o. Neredesin hani Em- Ahmet?
Buradayım ya oğlum. Lan buradayım.
Hani göremiyorum hani.
Lan buradayım.
At bana. At bana.
İki tane var lan şaka.
Tamam. Üç.
Bir tanesi versene ya. Bir tanesi ver.
Al lan al. Al.
Beyler, yemeğiniz var mı? O altın elma.
Var.
Lan!
Tamam.
Attım kendimi yanlış yere.
Adam Ender gözüyle uçuyor ya. Oo Emre bak burada bot var Emre.
Ne yapacağım?
Okla yayla bot var. Şu sandıkta. Emre neredesin?
Nerede?
Şuradaki sandıkta.
Oğlum şu yukarıdan gelin gelin. İçeride var ya kesin iyi bir şeyler vardır bak.
Ortaya gidelim, ortaya ortaya. Boş verin orayı.
Oğlum şuraya gel lan şuraya. Oğlum bak burada manyak şeyler var gel.
Neredesin?
Buraya bizim...
Beyler.
Biz buradan gidiyoruz Emre.
Neredesiniz oğlum?
Oğlum gelin lan içeri full dolu bak.
İçeri mi girdiniz?
Ha, içerideyim.
O kask buldum.
Nereden girdiniz oğlum?
Oğlum yukarıya tırmanın.
Kapısı yok mu?
Abi manyak şeyler var bak.
Tamam. Ben kendimi
Neredesiniz?
Oğlum.
tamamen cızdım abi, cızdım. Neredesiniz hani?
Abi tuzak var, tuzak. Tuzak tuzak. Tuzakta kaldım.
Yalanla.
Şaka. Neredesin?
İçeriye atlayamadım ya.
Oğlum siz nerede?
Oğlum boş ver boş ver. Ben sömürüm abi, ortadan adam adam ortadan sıkıyor. Adam ortadan sıkıyor. Burası ortaymış.
Hani oğlum?
Burası ortaymış. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Dön.
Tamam, adamı gördüm ben şu an. Orada adam.
Açıyor muyuz?
Şş, gelin gelin Emre, Emre gel buradan Emre.
Açalım yani.
Şş, gelin.
O Dur.
Şş, benim benim buraya gelin.
Benim canım az.
Da, da dalacağız adama.
Benim canım az.
Tamam, benim buraya gelin.
Abi sen neredesin?
Oo, vurdu beni.
Koş Emre, koş Emre, koş.
Adam geliyor. Adam geliyor. Geliyor abi.
Geliyoruz bekle.
Lan nereden geliyor? Lan nereden geliyor?
Geliyor.
Millet geliyor. Nereden geliyor? Geliyor, geliyor, anladık.
Bulun beni. Bulun beni.
Abi öldüm.
Tamam, ben hemen orada.
Abi öldüm.
Aa daldım daldım. Aa öldüm.
Oğlum adamda şey büyülü var bak.
Tamam abi.
Uğraşmayın.
Öldüm ben.
Ben hemen ortaya oradan yap yapıştıracağım. Hemen oradan şey yapacağım. Elmas yapacağım.
Tamam.
Aha, son üç kişi abi.
Can sen neredesin?
Beni bulun abi.
Gördüm.
Neredesin abi? Bak adam biri ortada.
Hani abi?
Ben Can'ı göremem.
Dur bir dakika. Bakayım hemen şuradan. Gözümün ucuyla.
Git maç başlıyor. Gitme gitme.
Abi elmas kılıç yapmak zorundayım. Anam başlat.
Gitmiyor.
Hop başla. Hazırlan.
Hemen şunu da ye.
Dur.
Aha.
İlk onlar kapısı.
Lag oldu bende. Elmas kılıç yapabilir miyim?
Hayır. Lag da olmuyor.
Dene.
Yaptım şu an abi.
Helal.
Dal abi adama.
Vuramazsın da.
Dal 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 dal.
Vur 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 vur.
Ölecek.
Vur vur vur.
Ölecek.
Vur.
Öldü.
Helal. Tamam altın elma var mı?
Helal lan.
Alt, altın elma ye.
Lag.
Altın elma ye.
Lag oldu bende.
Vur vur vur.
Dur dur dur. Altın elmayı yiyeyim. Dalayım adama. Dal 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 dal. Adamlarda lag mı oldu, ne oldu?
O.
Oo abi ne diyor?
O.
Birinci oldum. <laughs> yüz coin verdi.
Adam yine birinci oldu abi.
Yine birinciyim abi. Bu da var ya, bunlar da şans ha bendeki. Adamlar lag oluyor.
Aynen. Geçenkinde de aynısı oldu lan. Geçenkinde de adam dalak oldu.
Lag oluyor adamları.
Keşke üçümüz birbirimize girelim.
Vay arkadaş, elime bir tane şey verdi, kağıt verdi. Görebilen var mı elindeki kağıdı?
Evet. Eline vermişti.
Onda tuhaf şeyler yazıyor. yüz coin diyor. Oğlum yine mi lag oldu?
Evet görüyorum.
Para kazanıyorum para. Oyun parası.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bir havai fişek.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.